Merhaba arkadaşlar. Kanalımın 14. videosu olan bu videonun konusu sizlerin bize yönelttiği sorular ve yanıtları olacak. Bir arkadaşımız şöyle bir soru sormuş. İmar planında turizm tesis alanı olarak ayrılmış olan bir arsam var. Bu arsamın tapu müdürlüğündeki kaydı üzerine de turizm tesis alanı olarak kullanılacaktır diye bir şerh konulmuş. Şimdi ben bu arsam üzerinde bir kısmında turizm tesisi, geriye kalan bölümünde de konut projesi inşaatı yapmak istiyorum. Böyle bir işlem yapabilir miyim? Bu daha çok turizm bölgeleri dediğimiz sahil kesimlerin de gündeme gelen bir konu. Ancak önemli, çarpıcı bir konu. Bu meselede sorunuza yanıt verebilmek için öncelikle uygulama imar planlarını kimlerin yaptığını bilmek gerekir. Uygulama imar planlarını yetki alanı içerisinde ise ilgili belediyeler, yetki alanının dışında ise il özel idareleri yapar. Uygulama imar planı yapılırken bir bölüm turizm tesis alanı ve o amaçla kullanıma ayrılmışsa ilgili idare, yani bu uygulama imar planını yapan idare, Tapu müdürlüğüne bir bildirimde bulunarak bu bölgede kalan taşınmaz malların, bu alan içerisinde kalan taşınmaz malların kayıtlarına bu taşınmaz mal turizm tesis alanı içerisinde kalmaktadır ve bu amaçla kullanılabilir diye şerh düşülmesini ister. Bu tür şerhlerin konulmuş olduğu taşınmaz mallarda sadece turizm tesisi ve turizm amaçlı tesis inşaatı yapılabilir. Konut inşaatı projelerini bu taşınmaz mallarda uygulamak mümkün değildir. Bunun için o alanı, o parseli ve o parseller toplamını turizm tesis alanı olarak uygulama imar planında tespit etmiş olan, ilan etmiş olan idare, yani belediye veya il özel idaresi o planda bir tadilat yapıp konut inşaatına, konutun yapımına izin verebilecek değişiklikleri oluşturmazsa siz orada konut inşaatı yapamazsınız. Bu konuda Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü'nün, Tapu Daire Başkanlığı'nın 2013 tarih 29 Ocak 2013 tarih 1743 sayılı genelgesi çok net bilgilere sahip. Bu genelgeye de başvurabilirsiniz.
Bir başka arkadaşımız şöyle bir soru sormuş. İntifa hakkı amcama ait olan bir taşınmaz malım var. Amcam öldü. Bu intifa hakkını nasıl kaldırabilirim? Yine aynı soruya bağlı olarak bir başka soru daha sormuş. Bu taşınmaz mal üzerinde benim geçmişte 50 bin lira borç karşılığı almış olduğum paraya karşılık konulmuş olan bir şahıs ipoteği var. İpotek alacaklısı da öldü. Bu ipoteği nasıl kaldırabilirim? Bundan önceki videolarımızda bu ve benzeri soruların yanıtlarını vermiştik. Arkadaşımız o şeyleri dikkatlice incelerse bu soruların yanıtını bulabilirdi. Ama yine de kısa cevap vermekte yarar var. İntifa hakkı sahibi amcanız ölmüş ise onun ölümünü belgeleyen bir veraset ilamı veya nüfus müdürlüğünden, nüfus idaresinden alınmış olan bir yazıyla ölümünü belgeleyip tapu müdürlüğüne başvurup intifa hakkı terkinini siz yaptırabilirsiniz. Ancak bunun için intifa hakkı sahibi öldüğü için ilgili vergi dairesinden veraset ilişiği, veraset borcu yoktur yazısını almanız gerekir. Borcunuza karşılık yaptırmış olduğunuz ipoteğin alacaklısı, yani şahıs ipoteğinin alacaklısı öldüğü için onun terkin edilebilmesi için de o insanın mirasçılarının tümünün ortak talebiyle tapuda o ipoteğin terkin edilmesi mümkün. Bunu siz başvurarak terkin edemezsiniz. Ölen insanın bütün mirasçılarından yetki alacaksınız, vekalet alacaksınız veya bizzat kendileri tapu müdürlüğüne başvurarak ipoteği terkin etmek istediklerini bildirecekler, ipoteği terkin edecekler. Ancak burada ipotek alacaklısının ölü olması nedeniyle de veraset ilişiği kestirmiş olmanız gerekir. Yani ilgili vergi dairesinden veraset borcu yoktur diye bir yazı almış olmanız gerekir. Bir başka arkadaşımız şöyle bir soru sormuş. Dernekler Kanunu'na göre kurulmuş bir derneğin yöneticisiyim demiş. Ve derneğimiz halen daha yasal durumda faaliyetlerine devam ediyor. Derneğimizin adına kayıtlı bir daire var. Biz bu daireyi satabilir miyiz? Satmak için ne yapmamız gerekir? Şimdi Dernekler Kanunu'nun 22. maddesinde Dernekler Genel Kurulu yetki vermişse yönetim kuruluna, yönetim kurulu kararıyla taşınmaz mal satışının mümkün olduğu belirtilir. Fakat bu konuda çok daha açıklayıcı, etraflı bir bilgilendirme İçişleri Bakanlığı'nın ilgili dairesinin 24.11.2005 tarih 1645 sayılı yazısı ile belirtilmiş. Bu yazıda derneklerin kuruluş tüzüklerinde yetki olması koşuluyla dernekler amaçlarını gerçekleştirmek için, üst kuruluşları da dahil olmak üzere amaçlarını gerçekleştirmek için taşınmaz mal satışı yapabilirler, taşınmaz mal satın alabilirler, taşınmaz mal ipoteği bile yapabilirler diyor. Bütün bu bilgilerden hareketle sizin derneğinizin kuruluş tüzüğünde taşınmaz mal satışına yetki var ise, genel kurulunuzda da böyle bir karar alınmış ve yönetim kurulunuz yetkili tayin edilmişse, yönetim kurulu bir kararla o taşınmaz malı yani daireyi satabilir. Ancak burada dikkat edilmesi gereken bir şey var. Bu satış işlemini tapu müdürlüğünde yapabilmeniz için sizin faaliyet gösterdiğiniz yerin en büyük mülki idare amirinden bir yetki belgesi almanız gerekir. Tapu Kanunu'nun ikinci maddesi gereği. Bu yetki illerde valilikten, ilçelerde kaymakamlıktan alınır. Yani faaliyet yürüttüğünüz yer il ise valilikten alacağınız bir yetki belgesi ile yetki belgesinde kimlerin yetkili olduğunu, nasıl bir işlem yapmak için yetki verildiğini, genel kurul kararını, genel kurul kararının verdiği yetkiyi belirtir, açık bir ifadeyle bir yetki belgesi size verilir. Bu yetki belgesiyle birlikte Tapu Müdürlüğü'ne başvurarak taşınmaz malınızı satıp amacınızı, ihtiyacınızı gerçekleştirebilirsiniz. Bir başka arkadaşımız şöyle bir soru sormuş. Bir ay önce bir daire aldım. Dairenin alım satımına aracılık eden emlakçı aldığım dairenin 165 metrekare kullanım alanı olduğunu söyledi. Daireyi aldım, içine taşındım. Daha sonra bütün balkonlar da dahil olmak üzere bütün kullanım alanlarını ölçtüm. Kendi imkanlarımla yaptığım ölçümde 107-108 metrekarelik bir alan çıktı. Ben şimdi bu dairemin gerçek kullanım alanını, gerçek yüz ölçümünü nasıl öğrenebilirim? Bu arkadaşın sorunu Türkiye'deki alım satımlarda çok sık karşılaştığımız önemli bir sorun. Gerçekten de müteahhitlerden aracı olan emlakçılara, komisyonculara kadar genellikle Mesken satışlarında, konut satışlarında brüt değer ile net değerleri söyleme konusunda çok çelişik şeylerle karşılaşmak mümkün. Daha çok ağırlıklı olarak ezberlenmiş rakamlarla şu kadar metrekarelik bir daire satın alıyorsunuz denip geçildiği bir süreç yaşanıyor. Fakat bu konuda Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü bu durumun vahametini görmüş olmalı ki özellikle 28.12.2018 tarih 421-41-57 sayılı yazısı ile tüm tapu müdürlüklerine bir duyuru gönderdi. Bu duyuruda 1-1-2019'dan itibaren kat irtifakı ve kat mülkiyetine konu olacak olan mimari projelerde liste bölümünde, yani bağımsız bölümlerin arsa paylarını, katlarını, sıra numaralarını gösteren liste bölümünde mutlaka o bağımsız bölümlerin brüt ve net yüz ölçümlerinin de gösterilmesi gerektiğini belirtti. Böylece 1-1-2019 tarihinden itibaren çizilmiş, onaylanmış mimari projelerde o projelerin üzerinde aldığınız dairenin bağımsız bölümün net ve brüt yüz ölçümlerini görmeniz mümkün. Fakat daha önceden çizilmiş, uygulanmış mimari projelerde ve listelerde böyle bir zorunluluk olmadığı için net ve brüt yüz ölçümleri görme şansınız yok. Bunu anlayabilmeniz için ancak ilgili belediyenin mimari proje kısımlarına, ruhsat bölümlerine giderek oradan bilgi alabilirsiniz. Ya da Tapu Müdürlüğü'ndeki projelerin içerisinde yazılı olan yüz ölçümü oranlarını o projelerden görme şansınız var. Diğer türlü onları öğrenme şansınız yok. Bu konuda şimdilik aktarabileceğimiz sorular ve yanıtları bunlar. İyi seyirler diliyorum, iyi günler diliyorum.